Tamamen yerli imkanlarla geliştirilen MKE408 keskin nişancı tüfeği resmen tanıtıldı. Tüfeğin NATO standartlarını aşan performansı ve yenilikçi özellikleri olduğu da vurgulandı. Tüfekte 0,408 kalibre mühimmat kullanıyor. Menzili ise maksimum 2200 metre, uzun menzilli hassasiyet için tasarlandı. Ağırlık 9 kilogram, muadillerine göre oldukça hafif ve sahada taşıma kolaylığı sağladığı belirtiliyor. Geliştirilmiş namlu ve mekanizma yüksek doğruluk ve dayanıklılık sunuyor. MKE408 ilk olarak bir teaser görselle duyurulmuştu. Bugün yapılan açıklamalarla tüfeğin teknik detayları netlik kazanmış oldu. Hafif yapısı ve uzun menziliyle öne çıkan tüfek, güvenilirlik, hassasiyet ve kullanım kolaylığını bir araya getirerek savunma sanayinde önemli bir yenilik olarak karşımıza çıkıyor. Bu tüfek özellikle uzun menzilli operasyonlarda etkili olması amacıyla tasarlanmış durumda. Bu silah hakkında siz neler düşünüyorsunuz?